Çok değerli psikiyatr hocamız Engin Geçtan'ın 1983'te yazdığı bu şahane eser, çağının en aşağı 50 yıl ötesindedir. Kişinin içine düştüğü her türlü ruhsal boşluktan çok sağlam bir şekilde güçlenerek çıkmasına yol açacak kadar kudretli bilgiler sunan ve sade üslubuyla Türk yazım tarihinin en dolu kitaplarından biridir. Eserimiz birey ve toplum, anne baba ve çocuk, insanlardan korkmak, öfke ve düşmanlık, değersizlik duygusu, kaygı, sorumluluktan kaçış, yalnızlık, ortak yaşam ilişkisi, nevrotik kısır döngü, yaşam ve ölüm, kendini yaşamak ve epilog adlı bölümlerden oluşmaktadır. Okura asla tepeden bakmayan, bunun aksine gayet anlaşılır bir dil ve yaklaşımla kendini sunan kitabımız, okuyan hemen hemen her insanın hayatında olumlu yer edinmiş ve edinmeye devam edecektir. Modern insanın hiç durmadan yalnızlaşıp duygu karmaşası yaşaması belki de hiçbir kitapta bu denli geniş akademik tespitler ve güncel örneklerle belirtilmemiştir. Her bir soruna çözüm yolu sunulması da İnsan Olmak kitabını eşsiz kılan diğer özelliklerdendir. Okuyup kendisini bitirdikten sonra değerli hocamızın şimdiye dek yaptığı röportajlara da göz atıldığında kitabımız benliğimizde daha bir özel yer ediniyor. İçerisinde binlerce güzel bilgi ve tespit olsa da belki de en güzeli şudur. Çağdaş toplumlar kendine özgü bir olguyu da birlikte getirmiştir. İnsan eskisinden çok daha fazla sayıda insanla çok daha kısa süreli, daha yüzeysel ilişkiler kurma eğilimindedir. Bu, soğuk bir günde karşılaşan bir grup kirpinin öyküsüne benzer. Kirpiler ısınabilmek için birbirlerine sokulurlar. Ama dikenleri birbirine batar. Birbirlerinden ayrıldıklarında ise soğuktan rahatsız olurlar. İleri geri hareket ederek sonunda dikenlerini batırmadan birbirlerini ısıtabilecekleri en uygun uzaklığı bulurlar. Son 20 yılın dünyasındaki sosyal ve maddi değişimler düşünülürse kirpilerin birbirine daha da çok ihtiyaç duyduğunu, her kirpinin bu ikilem karşısında kendi cevabını bulması gerektiğini, tam da bu yüzden İnsan Olmak kitabının bugün daha da güncel olduğunu söyleyebiliriz. Zaman ayırıp videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İyi okumalar.